Arkadaşlar merhaba. Bu seferki inceleme ürünümüz Piranha'nın sese duyarlı LED ambiyans aydınlatma ürünü. Aktüel ürünler listesinde bu hafta A101'e geldi. İsterseniz gelin ürünü birlikte inceleyelim. Öncelikle ürünün dış kutu tasarımına bakalım. Kutu üzerinde 4x22 cm 4 adet LED aydınlatma mevcut. Üst kapakta başka bir şey yazmıyor. Arka yüzünde ise burada çeşitli modlarda kırmızı, yeşil, mavi, beyaz, sarı, turuncu, turkuaz şeklinde aydınlatmaların olduğu görseller mevcut. Yine şu noktada televizyonunuzun ya da monitörünüzün arkasına nasıl yerleştirmeniz gerektiğini gösteren bir çizelge var. Aynı zamanda ürünün kumandası da mevcut. Burada kumandayla kontrolün bulunduğu, yani yapıştırmalı LED aydınlatmanın olduğunu gösteriyor. Burada yine sese duyarlı aydınlatmanın mevcut olduğunu gösteriyor. Burada yine 5 volt 2.1 amperlik USB bağlantı noktasının olduğunu gösteriyor. Kutu üzerindeki bilgiler bu şekilde. Gelin şimdi kutu açılışına geçelim arkadaşlar. İçinden bir adet kumanda, bir adet kullanma kılavuzu şu şekilde ve cihazın kendisi çıkıyor. Burada yine USB bağlantı noktası. Bu şekilde iki parça. Oldukça uzun bir kablo bağlantısı var. Şu şekilde de arkası stickerlı, yani yapışkanlı 4 parçadan oluşan LED aydınlatmalarımız mevcut. Arkadaşlar ürünü çalıştırmak için isterseniz harici şarja bağlayalım. Evet, şu an zaten sese duyarlı bir konumda. Gördüğünüz gibi üzerine vurduğumda, yani ses algıladığında renkleri değişiyor. Dilerseniz kumanda ile modlar arasında geçiş yapalım. Şu an kırmızı yanıyor. Yeşil. Tabi kameradan nasıl görünüyor bilemiyorum ama buradan gayet güzel görünüyor renkler. Mavi, beyaz, turuncu, sarı, turkuaz ve mor şeklinde. Burada yine farklı modlar var.
Üçüncü mod. Burada tekrar farklı mod. Renkler arasında yumuşak geçişler yapıyor. En alttaki sırada da sese duyarlı modlar var. Bu birinci mod. Her sesi algıladığında farklı renklere geçiş yapıyor. Şimdi ikinci modu alıyorum. Burada da yine her farklı seste renkler arasında geçiş yapıyor. Üçüncü mod. Burada daha keskin geçişler oluyor. Bu da dördüncü modumuz. Burada da yanıp sönüyor. Müzik dinlerken farklı bir ambiyans oluşturabilir. Modlar bu şekilde. Gelin isterseniz LED aydınlatmamızı şimdi televizyonumuza bağlayıp orada nasıl durduğuna bakalım. Arkadaşlar bu şekilde kablo bağlantılarını yaptım. Gördüğünüz gibi. Kabloları yine arka tarafta topladım. Kumanda alıcısını ise aşağıda kumandanın gözünün görebileceği şekilde biraz daha aşağı sarkıttım. Ve bu da sağ taraftaki televizyonun dört bir noktasına yerleştirdim. Arkadaşlar televizyonun arkasına kurulumunu gerçekleştirdim. Kumandasıyla şimdi ışıkların rengini değiştireceğim. Şu an kırmızı açık. Yeşili açıyorum. Mavi, beyaz, turuncu, sarı, turkuaz ve mor. Burada yine farklı modlar var. Bence gayet güzel durdu. Yine farklı bir mod. Burada yumuşak geçişler yapıyor renkler arasında. Videoda ışıkta sanki titreme varmış gibi görünüyor ama normalde titreme yok. Burada hertzle ilgili bir uyumsuzluk var. Yani video onu algılayamıyor. Şu an yine farklı bir moda geçiş yaptım. Oldukça şık görünüyor şu anda. Bu fiyata gerçekten kaçırılmayacak bir ürün. Arkadaşlar ben üründen son derece memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. Bu ürünle ilgili incelemem şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.